Merhaba arkadaşlar, İbrahim BULUT YouTube kanalına hoş geldiniz. Dostlarım, biliyorsunuz ki İbrahim BULUT YouTube kanalında ağırlıklı olarak sosyal medya ile ilgili videolar paylaşıyorum. Bu videomda bunlardan bir tanesi olacak. Şu arkada görmüş olduğunuz gibi TCL bir televizyon markası arkadaşlar. Hem Android özelliği var hem Google özelliği var. Bunlara biliyorsunuz ki hem Play Store üzerinden hem de APK olarak uygulama indirebiliyoruz. Ama şimdiki televizyonların maalesef hafızaları en fazla 16 GB oluyor bunlarda veya diğer marka televizyonlarda. Tabii bu ilerleyen senelerde daha iyi ve daha <clears throat> yapay zeka ile destekli televizyonların çıktığı zaman hafızaları da onlara göre artırılacaktır. Ama şu anda şu arkada görmüş olduğunuz TCL 58P635 model televizyonda 16 GB hafızamız var. Ve tabii ki şu an için herhangi bir sıkıntı yok ama uygulamalar yükledikçe ilerleyen zamanlarda bu yetmeyecektir ve televizyonunuzun ağırlaşmasına sebep olacaktır arkadaşlar. Tabii bunun da şöyle bir çözümü var. Biraz sonra göstereceğim gibi elinizde bir hard diskiniz olabilir SSD olarak veya flash bellekleriniz vardır. Bununla hafızasını arttırabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bir çözüm üretiliyor ve bu şekilde televizyonunuz bir nebze de olsa ağırlaşmasının önüne geçiliyor arkadaşlar. Dediğim gibi elimdeki şu anda TCL marka olduğu için TCL marka üzerinden göstereceğim. Bu uygulama bütün Android ve Google televizyonlar için geçerlidir arkadaşlar. Kendi televizyonunuzda siz de deneyebilirsiniz. Elimde bir tane hard disk var arkadaşlar. Şu anda 256 GB'lık SSD olarak. SSD daha hızlı olduğunu biliyorsunuz. Yani böyle bir şey yaparsanız SSD ya da daha hızlı bir flash bellek kullanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Elimizde bir tane hard diskimiz var. SSD olarak 256 GB'lık. Bunu televizyonun arkasına bağlayıp ne yapmamız gerekiyor? Hangi formatlara dönüştürmemiz gerekiyor? Bunları tek tek anlatacağım. Şimdiden kusura bakmayın, tek ben olduğum için şu an hem kamera ayarlaması hem çekmesi hem konuşması hepsi şu anda bende. O yüzden takarken, format çekerken, televizyonu çekerken sallanmalar, kaymalar falan olabilir. O yüzden kusura bakmayın şimdiden arkadaşlar. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Yüklediğimiz videolara da beğeni, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu bana vereceğiniz en büyük desteğiniz olacaktır. Bunu sakın unutmayın. Şimdi isterseniz hard diskimizi televizyonumuza takalım. Biçimlendirmesi nasıl oluyor? Biçimlendirdikten sonra televizyonumuzdaki uygulamaları nasıl taşıyabiliyoruz? Ondan sonraki yüklediğimiz videolar veya fotoğraflar veya uygulamalar otomatik hard diske nasıl yükleneceğini hep beraber geçelim ve öğrenelim. Evet arkadaşlar, şimdi elimizde 238 GB'lık bir SSD kart var. Hard diskimiz var. Bunu bu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstermeye çalışayım.
238 GB'lık bir SSD kartımız arkadaşlar. Bunu televizyonda hafıza arttırmak için kullanacağız. Bunun videosunu bugün çekeyim dedim. Bunu çok araştıranlar olduğunu gördüm. Çok soranlar oldu arkadaşlar. Bu yüzden de böyle bir televizyon hafıza arttırmasını nasıl yapacağız onu bu videoda göstereceğim. Şöyle de elimizde arkadaşlar bir tane TCL marka televizyonumuz var. Android ve Google özellikli. TCL 58P635 modeli arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi bir hard diskimiz var. 238 GB'lık hard diskimizi televizyonun hafızasına takacağız ve televizyonumuzun hafızasını artıracağız. Öncelikle şöyle ayarlarına gireyim arkadaşlar. Televizyonumuzun hafızası kaç GB'mış? Şöyle sisteme geliyorum. Buradan da arkadaşlar depolamaya geldiğim zaman görmüş olduğunuz gibi depolama şu anda 16 GB bir hafızamız var arkadaşlar. Şu anda içinde bir 16 GB flash bellek var ama flash belleği çıkartıp onun yerine dediğim gibi şey takacağım. Hard disk takacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi işlemlere başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda bir hard diskim flash belleğimiz vardı içinde. Flash belleğimizi bu şekilde çıkartacağız. Onun yerine hard diskimizi bağlayacağız arkadaşlar. Televizyonun arkasındaki USB portuna takacağız arkadaşlar bunu. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi taktık şu anda. Ve taktıktan sonra şöyle bir USB kartı taktığımıza dair bir uyarı geldi. Buradan okeyliyoruz arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi bizim hard diskimiz buraya geldi. 256 GB görünüyor. Öncelikle bunu arkadaşlar buraya uyumlu olması için şey yapmamız gerekiyor. Buna biçimlendirme yapmamız gerekiyor ki buraya uyumlu olarak olsun. Siz direktmen taktığınız zaman uyumlu olmayacaktır. O yüzden hangi flash bellek veya hard disk takarsanız takın mutlaka bu şekilde arkadaşlar sil ve kaldırılabilir depolama alanı olarak biçimlendir demeniz lazım. Şöyle biçimlendiriyoruz arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi hard diskimiz biçimlendi ve kontrol ediliyor şu anda. Tamamdır. Şu anda bizim hard diskimiz televizyona uyumlu olarak oldu. Tekrardan arkadaşlar ayarlara basıyoruz. Aşağı doğru geliyoruz hard diskimizi bulmaya. Bir kere basıyoruz ve burada görmüş olduğunuz gibi cihaz depolama alanı olarak kur diyor arkadaşlar. Kurma işlemine başlıyoruz tekrardan. İşlemlerin biraz uzun sürebiliyor arkadaşlar buradan da. İşlemi bekliyoruz.
Bu sefer depolama alanı bağlandı. Ve tekrardan arkadaşlar giriyoruz buraya. Ayarlar diyoruz. Sisteme gelip depolamaya geliyoruz ve burada görmüş olduğunuz gibi veri bu depolama alanına taşı diye sekmemiz çıkmaya başladı. Yani bu ne demek? Bu bizim artık hard disk televizyonumuza uyumlu olarak entegre edildiğinin göstergesidir. Şimdi burada <clears throat> şöyle hard disk'e geldiğim zaman verileri burada otomatik olarak da hepsini şu anda burada taşıyabilirim. Ama bunu yapmak istemiyorum arkadaşlar. Öncelikle şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle geldik hard diskimize. Buradan verileri bu depolama alanına taşı diyoruz arkadaşlar. Şimdi taşı, daha sonra taşı sekmesi var. Daha sonra taşı dediğiniz zaman tekrardan aynı yere geliyorsunuz. Şu anda taşı dediğiniz zaman arkadaşlar şu şekilde taşıma işlemi başlandı. Şimdi burada hepsi televizyonun kendi şu anda uygulaması olduğu için büyük ihtimalle fazla bir şey taşınmayacak. O yüzden arkadaşlar bundan sonra yüklediğiniz fotoğraflar olsun, uygulamalar olsun hepsi buraya taşabilme şeyiniz olacak ve sizin televizyonunda daha çok yer alacaktır arkadaşlar. Ve gördünüz arkadaşlar, şimdi bütün verileri hard diske taşındı. Bu şekilde dediğim gibi televizyonunuzdan daha çok yer açabiliyorsunuz. Bu da televizyonunuz bir yerden rahatlatıyor arkadaşlar. Sizin elinizde de varsa yüklediğiniz uygulamaları, videoları bundan sonra bu şekilde dediğim gibi taşıyabilirsiniz, kurabilirsiniz ve bu televizyonunuzu bir tık olsun daha rahatlayacaktır. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi televizyonumuza iki tane uygulama indirdik. Microsoft'un tarayıcısı ve İnat TV Box var arkadaşlar. Şimdi burada kurumunu yaptığımız zaman hard diskimize yoksa televizyonun hafızasına mı kurulacak onu göstereceğim. Şimdi buradan arkadaşlar öncelikle şu Microsoft'u indirelim, yükleyelim. Şöyle yükleme işlemine başlıyoruz arkadaşlar. Yükle diyoruz. Şimdi hard diskimizi televizyon hafızasıyla uyumlu hale entegre ettiğimiz için bundan sonra yüklediğimiz videolar olsun, fotoğraflar olsun veya uygulamalar olsun direktmen hard diskin içine kurulması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi onun testini de yapacağız. Yüklenmesini bekliyorum arkadaşlar.
Bir yandan çekmeye çalışıyorum, bir yandan da televizyonla uğraşıyorum arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi görmüş olduğunuz gibi tarayıcımız yüklendi. Aç diyoruz. Ve şu şekilde tarayıcımız açılmaya başladı. Tarayıcımız açılsın. Tarayıcıdan çıkıp uygulamalar kısmından nereye kurulduğuna hep beraber bakacağız ve göreceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi bu yöntem televizyonunuzun hafızasını arttırma ve televizyonunuzun bundan sonra yüklediğiniz uygulamaların televizyon hafızasına değil de hard diskinize kurulması ve bu yüzden televizyonunuzun hafızası dolmayacak. Dolmadığı için de televizyonunuz bir yerden sonra ağırlaşmayacak. Şimdi tarayıcımız açıldı. Buradan tekrardan geri çıkıyoruz arkadaşlar. Buradan geri çıktık. Şöyle ayarlar diyelim. Tekrardan şu şekilde uygulamalara gelelim arkadaşlar. Şurada yüklediğimiz tarayıcıya gidelim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim size. Şimdi mesela şunun üstüne geldiğim zaman burada görmüş olduğunuz gibi dahili hafıza olarak yüklenmiş. Şöyle biraz daha uzaklaşayım. Disney'e geldiğim zaman aynı şekilde, browser'e geldiğim zaman aynı şekilde. Görmüş olduğunuz gibi bunların hepsi şu anda televizyonun hafızasında. Kullanılan hafıza belli şu anda arkadaşlar. Şöyle Edge'ye geliyorum. Ve burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bizim hard diskimize kurulmuş uygulama. Ve bundan sonra yüklediğiniz bütün uygulamalar olsun veya televizyonunuza gönderdiğiniz video, fotoğraflar olsun. Hepsi bu şekilde hard diske kurulacak. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi işlem bu şekildeydi. Umarım işinize yaramıştır. Umarım bir nebze faydalanabilirsiniz. Sevgili dostlar, çok fazla videoyu uzatmamak adına elimden geldikçe pratik bir şekilde yapmaya çalıştım. Dediğim gibi hem kamerayı çekmek hem işlemleri yapmak hem kendini çekmek bir kişi olarak çok kolay değil. O yüzden sallantılara, görüntünün sağa sola kaymasına ve vesaire gibi kusurlarda lütfen kusuruma bakmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Bunlar hepsi benim kanalım için çok önemlidir. Kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın. Allah'a emanet olun.